Evet, 24 Haziran sabahındayız. Son durumlar, böceklerimiz hızlı bir şekilde büyüyorlar arkadaşlar. Aşırı yaprak yiyorlar. Akşamının <clears throat> buraları çok aşırı yapraklı doldurdum. Böcek hiç gözükmüyordu adeta. Ama şimdi ise bir tane yaprak yok. Bir tane yaprak var şurada. Şu yaprak yenilmemiş. Çünkü niye yenilmemiş arkadaşlar? Bu bir üzüm yaprağı. Evet. Üzüm yaprağı olduğu için karışmış içine. Üzüm teveye karışmış. Evet, gördüğünüz gibi yememişler. Ne var iseniz millet bunun için ölüyor. Çıtır çıtır, gencecik, tazecik. <clears throat> Evet, çalıyla verdik son zamanlarda. Çalıyla verdik ki zemindeki rutubetten kurtardık. Hem de birkaç gün sonra koza yapınca bunları da yapabilirler artık. <clears throat> Tutunma kabiliyetleri çok iyi. Yapışıyor yani. Fren sistemleri güzel. Bırakmıyor yine de. 6 tane ayağı var. Bakınız nasıl yapışıyor. <laughs> Evet, son durum bu şekilde. Beslemeye devam. Şimdi aşırı derecede abartabildiğimiz kadar yaprak veriyoruz. Ne kadar verirsek verelim. 2-3 saat sonra hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi yine yaprak bekliyorlar. Kafaları yukarıda. Görüşürüz.